Selamün aleyküm. Cümleten hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nurtence İşler YouTube kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz de iyiyiz elhamdülillah. Hastalarımız da epey iyiler. Ben yine evimde değilim. Şöyle annemin mutfağındayım. Annem de burada oturuyor. Şöyle. <laughs> Beni bekle ya.
Gözüm sulanmadan.
Ne yapacağız diye.
Heh.
Biz bugün az bir şey ıspanağım vardı. Ondan bunlara börek yapıvereceğim. Yemek yemek yemek, biz de sıkıldık. Onda da sıkıldı. Bakalım az bir şey. Tepsim de ufak, ıspanağım da az. Şöyle size göstereyim hemen. Tutuveren de yok. Tripodum da yok. Sadece göstereceğim. Bakalım nasıl olacak. Kanalıma abone olmak sevgili izleyicilerim, kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Bana destek olmayı, bu aralar sık sık video atamıyorum. Size de anlattığım gibi. Bu videomu da şimdi çekiyorum. Ben kaç gün sonra atarım onu da bilmiyorum. Evime anca ne zaman internetli bir yere geçersem atabilirim. Şimdi malzemeleri göstereyim size. Çok ince ince detaylı gösteremeyeceğim. E, tripodum yok. Yanımda da insan yok. Annem ve babam da yatıyor. Şöyle size göstereyim. Şöyle az bir ıspanağım vardı. Görümcem bunu köyden götürmüş. Bizim kendi ıspanağımız. Bayağı da sararmış falan. Kimini de attım attım. Epeyden elimize değmedi, bakamadık da. Pişirdiniz mi anne hiç bir kere falan? Hiç pişirmediniz mi?
Üşümedik, üşümedik.
Buna da pişirememişler ben Ankara'lardayken. Azıcık şöyle börek yapayım dedim. Az bir şey. Şöyle un hazırladım. Burada leğenimde ne var? Sadece iki kaşık yoğurt attım. iki kaşık sirke attım. Az bir şey tuz attım. Yumurtanın şöyle sarısını üstüne sürmek için beyazını da bu hamurun içine attım. Şöyle iki bardak da sadece normal suyum var. Ilık suyum yani. Ispanağımda da ne var? Ispanağı yıkadım, doğradım. Ben bütün bütün yıkıyorum ıspanağı, marul gibi aynı. Öyle doğrayıp da yıkamıyorsun, çamur gibi olmasın. Bir daha bir daha bir daha bir daha şey olmasın. Bayağı dört beş kere bütün bütün yıkıyorsun. Ondan sonra süzmeye bırakıp doğruyorsun.
Soğan, kıyma kavurdum yağına. Baharat falan atamadım bu sefer, babam öksürüyor falan diye. Sade yani. Soğuduktan sonra ıspanağın üstüne döküyorum. Erimesin, vıcık vıcık olmasın, şöyle diri diri güzel dursun diye. Bu benim tarifim. Siz nasıl yaparsınız? Bazı yerde kavuruyorlar, bazen sıcak döküyorlar. Hiç ben sıcak da dökmem. Gözlemeye de öyle yaparım, böreğe de. Şimdi bu iki bardak suyla ne kadar hamur olursa, şurada da tepsim, ufak bir tepsim var. Her şeyi var annemin. Allah'tan her şeyi var da işte benim kendi elim alıştığım malzemeler olmayınca bakalım nasıl olacak. Size hamuru yoğuruyum, pazılarımı tutuyum, göster inşallah. Ben hamurumu yoğurdum sevgili izleyicilerim, şöyle yumuşak bir hamur. Söylediğim gibi tripodum yok. Yanımda telefonumu çekiveren de yok, tutuveren de yok. Kendim size tam detaylı gösteremiyorum. Tepsim de şu kadar zaten, çok büyük değil. İçim ne kadar yeterse on tane pazım çıktı. Çok büyük değil. Böyle buradan büyük gibi göründüğüne bakma. iki bardak su, iki kaşık yoğurt, iki kaşık sirke, tuz, az iki, iki kaşık yemek kaşığı kadar da sıvı yağ döktüm. Hamurum yapış yapış olmasın diye. Hamurumu yoğurdum, biraz dinlensin. Sonra ben de yemek falan yedik. Çok da mutfağım şöyle karışık. Onları toparlayın, yıkayın. Size yemeklerimi falan boşaltayım. Bunu zaten akşama yapacağım. İkindi ezanı da okundu. Biraz bu dinlensin. Ben de işlerimi yapayım. Ondan sonra size gösteririm inşallah. Ekmeklerimi açmaya başladım. Sevgili izleyicilerim, şöyle kendi kendime zor şartlarda annemin sofrası kırılmış. Onu da koy yemeğe gitmişler, ne etmişler. Ekmeğimi açıyor. Şöyle az tereyağıyla, valla tek elimde telefon, tek elimle şöyle azıcık sıvı yağıyla tereyağını karıştırdım. Ekmeğim de o kadar çok açılıyor ki daha açsam açılacak. Masam biraz iyi değil. Şöyle Bazıları sevgili izleyicilerim bu börekleri bazıları nişasta katıp açıyor. Ben denedim nişastayla açmayı. Siz de deneyin. <laughs> Ama ben bir daha açmam. Size de söyleyeyim. Çok güzel oluyor. Çıtır çıtır oluyor. Ama yerken insanın ağzında, dudaklarında hiç hoşuma gitmedi. Bak çektiğim videoyu atmadım. Size söyleyin diye. Ununla açıyorum. Börek unla açılı. Baklavı nişastayla açılı. Çıtır çıtır oluyor. Gayet güzel oluyor. Baklavı gibi. Ama yerken ağzında, bu dudaklarında kıvış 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 böyle bir şey varmış. Benim hoşuma gitmedi. Yine de siz tercihiniz, siz bilirsiniz. Ben çektiğim videoyu atmadım. Hoşuma gitmediği için. Bu yeni olan bir şey değil yani. Şimdi ben bunu ununla açıyorum. Şöyle tek elimle size bir tane göstereyim. Sonrasını şöyle iki ucundan başlıyorum ortasına kadar. Rabbim kimseyi tek eliyle kurban olduğum Allah'ım. İş yapmak ne kadar zor. Allah'ım kolaylık versin engellilere falan. Şöyle öbür başını da buradan götüreceğim. Ortada buluşturacağım. Gerçek tek eliyle çok zor. Rabbim kolaylık versin ya Rabbim. Sevgili izleyicilerim, ben hala buradayım. Her şey var. Allah'a şükürler olsun. Kendi evim gibi ama yine de insan, herkes kendi evini şeyini isteye yani. Şöyle ikisini yan yana götürüyor. Tam e, ölçülerimden on tane pazı çıktı. Siz büyük açamazsınız. Ufak pazı tutun. Çok da börek, çörek gibi kalın olmayacak. Yani bu börek olacak, çörek olmayacak. Tek elimle bu kadar becerdim valla. Şöyle ikisini götürdüm.
Tepsim de burada. Tepsimi büyüttüm bu arada. Baktım şey olmayacak. Şöyle buraya iki tane açtım. Bu üçüncü pazım. Sıkışmasın falan diye. Şöyle dolana dolana. Bak şimdi bir tane doladığım sanki iki tane dolamışın gibi pazılarım. Hepsini yapayım. Telefonumu tutuveren yok. Sevgili izleyicilerim, size de sonunda en sonunda göstereyim. Masada biraz zor oluyor. Benim boyum uzun olduğu için biraz da masa alçak geliyor bana. Tezgah da çok müsait değil benim evdeki tezgahım gibi. Yine de zor şartlarda açıyor. Ekmeği ben her şekilde açarım. Ekmek açmak benim işim. Severek de açıyor. Bayağı da hamurundan falan oynamadım. Ben hamurundan oynamazsam, temizlik falan yapmazsam hasta oluyorum. Sevgili izleyicilerim, işte ben de el işi yapmazsam, temizlik yapmazsam daha çok hasta oluyorum. Bakalım bugün biraz hamurundan oynayın, ıspanak da var iken dedim, hem de hep birlikte yiyelim, gelen giden de oluyor. Ben bunları bitireyim, sonra görüşelim. Böreğim pişti sevgili izleyicilerim. Eşim de geldi. Çay da demledim. Daha bak şimdi ilk defa kesiyorum. Üstüne ne sürdüm söylemeyi unutmuşum. Gördüğünüz gibi içine bir tane yumurtanın beyazını içine atıverdim, israf olmasın diye. Sarısı da dışına bir kaşık yoğurt koydum. Bir kaşık da sıvı yağ koydum. Üstüne sürdüm. Şöyle ben de yumuşacık, kalın da değil, incecik, şöyle, yani çörek değil, börek. İçine istediğinizi katabilirsiniz. Şöyle. Hem yumuşak hem incecik.
Gayet güzel. Hiç nişasta falan katmam. Nişastalı hiç olmaya. İsterseniz deneyin. Ben denedim. Şöyle. Çayla yiyeceğiz inşallah şimdi. Vallahi incecik, isterseniz patatesli de yapabilirsiniz. Benim ıspanağım vardı. Ispanağımı değerlendirdim. Şöyle. Tepsime falan da hiç yapışmamış. Şu bir tanesi de cevizli. Hamurum arttı. Ispanak içim yetmedi. O da bakın çıtır çıtır dökülüyor. Aslında cevizli çörek e, mayasız olmaz. İçine bir kaşık kattığım iki kaşık yoğurduna sirkeden dolayı böyle bu çıtır çıtır. Bize afiyet olsun sevgili izleyicilerim. Beni desteklemeyi unutmayınız. Bu araları biraz seyrek atabiliyorum. Sık sık atamıyorum videolarımı. Siz de sizin de bildiğiniz gibi anlattım. Beğenirseniz yapın, yorum yapın. Denemeyi unutma böreği. Gerçekten güzel oluyor. Hiç uğraşmaya gerek yok. Mayalamaya falan da gerek yok. Hiç içinde maya falan yok. Tamamen şimdi kapatınca keseceğim. Dilimleyeceğim. Ellerim yağlı yıkana. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.